Ee, öncelikle e, seksen beş yıl önce katledilen Seyit Rıza ve yoldaşlar için, kefensiz yatanlar canlarımız için özümüz dardadır. Bir kez daha saygıyla anıyoruz. Burada değerli yazarlarımız var. Yol'a hizmet eden deyişlerle, kılamlarla bugüne gelmiştir. Yakın tarihte de bunun kavgasını alan yazarlarımız var. Onları devlet e, bize bir don biçmeye çalışıyor. Buradaki söyleşi de önce ona değineceğiz herhalde. Hatice Hanım'la konuşmuştuk. E, kadimden bugüne katledip, yozlaştırıp sürgüne uğrattığı Alevileri bir türlü dize getiremedi. Şu anda e, Kültür Bakanlığı'na bağlı bir masayla on bir kişinin oluşturduğu bir heyetle e, yeni bir Alevi tanımlaması yapmaya çalışıyor devlet. E, biz bunu reddediyoruz.
Tim şên bike. Tirîja Ana Fatma ser ve star bî. Çiray Seyid, Çiray Seyid Kureyş tim ser ve kulyan wî. Riya zahir û batini erenlera ji ser me kêm newî. Me bigînî nûrî cemala heq, me bi kulyan ra tav xîmet wî. Hak eyvallah. Zaman aldığı için kısa şey ettim. Bunu şey etmeyin. Çerağın uzunu da var ama.
Kapıdan girmeden düşün derince, kapıdan girmeden düşün derince, pek dardır yolumuz sırattan ince, mana üstadından okuduk hece, benzer muammaya yazımız bizim, benzer muammaya yazımız bizim.
Çünkü Alevi, Aleviler yıllarca e, sistem sistemden azade kendi özerk yapısıyla ayakta durdular. Özellikle de muhalif duruşlarıyla. E, Aleviliği her zaman diğer inançlardan, özellikle egemen inançlardan ayıran en önemli özellik buydu. E, Sünnileri nasıl kendilerine bağlayıp e, camiler üzerinden hutbelerle e, devletin militarist bir e, militanına dönüştürdülerse o yapıları, işte müftüleri, imamları. Şimdi bunun benzeri bir şeyini cemevlerine yapmaya çalışıyorlar. E, bunu yapmaya çalışırken de e, özellikle bizim içimizdeki zayıf halkaları çok bizden daha iyi biliyorlar. E, onlar muhatap almış durumdalar. Fakat bunlar kim? Mesela e, görüşmeler esnasında hiç isim bile alamadık. Hani isteyenler de var diyor ama kim yani? Bütün çatı örgütleri burada. Herkes karşı. Ama bir muhatap yaratmışlar kendilerine. Sadece onlar üzerinden ilerliyorlar. E, yani herhalde içeriği az çok biliyorsunuz. Bu yapı ortaya çıktıktan sonra Kültür Bakanlığı'na bağlı bir Alevi Bektaşi Cemevi Hizmetleri Başkanlığı oluşturuluyor. E, tamamen Cumhurbaşkanlığı'nın atamasından bu kadrolar ortaya çıkıyor. Cemevlerinde bir dede bir de hizmetli olarak çalışan kadrosu belirliyorlar. Ve Buradaki e, hani bunları isterlerse görevden alıp e, tekrardan yeniden atama, onların cemevlerinin yönetimlerine müdahale etme, her türlü şey e, şu anda devletin bu dayattığı yapı içerisinde mevcut.
Dil Bizden Alevilik yazıları ve yine İtaat mi, İtikat mı e, başlıklı kitap çalışmalarıyla aslında Alevi inancındaki temel değerlerimizi, felsefemizi, fakat bu felsefeyi e, dile getirirken örgütlerimizin e, Alevi inancının neresinde bulunduğunu, örgütlerimizin Alevi inancını temsildeki durumları, Alevi örgütlerinin Alevi e, kadrolarını ne düzeyde yetiştirip yetiştiremediğini ve Alevi kadrosunun yetişmesi için gerekli olan eğitim mekanizmasının olanaklarının ne durumda olduğuna dair e, çerçeveler içeren e, görüş ve yazılarımız burada mevcut. Tabii ki başka e, içerikler de var. İşte bu konuda özellikle Alevilerin felsefik zeminde tartıştıkları konulara ilişkin hem kurumsal bakış açımızı yansıtan hem de kişisel olarak benim kendimce önemli gördüğüm hususları da.
İyi de bin yıllık tarihe şöyle, yani iki binden geriye gidersen binlere gidersin. Ben oraya hiç gitmedim. Senin meslektaşların, yani geçmişteki Osmanlı dönemindeki Şeyhülislamlar, e, müftüler fetva vermiş. Diyor ki mesela Hamza Sarıgörez bin beş yüz on ikide fetva vermiş. Diyor ki Kızılbaşlarla ilgili bu türlü topluluk hem kafir ve imansız hem de kötülük yapan kimselerdir. Bu iki sebepten onların öldürülmesi vaciptir. Bin yıllık tarih yalanlıyor ama on altıncı yüzyılda hiç öyle değil. Şeyhülislam İbni Kemal ne demiş? E, diyor ki Müslümanlara malları, kadınları ve çocukları helal olur. Müslümanlara. Demek ki biz Müslüman değiliz. Adamlarına gelince onlar Müslüman olmadıkça öldürülmeleri zorunludur. Şimdi görmez mi doğru söylüyor ya da göre göre yalan söylüyor? Evet, göz göre göre yalan söylüyor. Yani bin yıllık tarih aslında e, Alevilerin işte doğruluyormuş e, çizgisine ayrı bir inanç olarak tarif edemezsiniz. Niye? Çünkü ayrı bir kimlik tanımma, tanımlamanız gerekir. Buna e, izin vermeyiz. Şimdi kültür, niye kültüre bağladılar? Niye Kültür Bakanlığı'na bağladılar? Ona baktım, onu da buldum bir yerde. Nerede buldum? Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'ın bir konuşmasında buldum. Diyor ki, yirmi bir sıfır iki iki bin on üç tarihinde AK Parti İç Anadolu milletvekilleriyle yaptığı toplantıda diyor ki cemevleri kültürel mekanlardır. İslam'da mescit camiidir. Ne zaman tanımlamış bunu? iki bin on üçte. E zaten iki bin on üçte karar vermiş. Öyle mi baba?
Aynen öyle.
Bir buçuk yılda çalışması yapılıyor zaten bunun.
Yani iki bin on üçte diyor, açık daha, daha bunu daha nasıl söylesin? Cemevleri kültürel mekanlardır. İslam'da mescit camidir. Yani ben seni kültür olarak tanırım, götürün Kültür Bakanlığı'na da bağlarım diyor.
Bugün kendilerince hangi şekle sokarsa soksunlar, bir yasa ortakta dolaşmış olsa da biz onu hiçbir şekilde kabul etmediğimizi ve yırtıp atacağımızı herkes görecek, bilecek. Dolayısıyla ben buraya çok fazla takılmıyorum. Samimi olarak söylüyorum. Yani Alevileri hiçbir şekilde hiçbir kalıba sokamazlar. Ama başka bir sıkıntı var. O sıkıntının kaynağı da kendi kurumlarımızdaki duruşumuz. Kendi içimiz, kendi içimizdeki dağınıklığımız. Farklı cemevlerine gittiğiniz zaman uzun yıllar Alevi kurum ve kuruluşlarında farklı pozisyonlarda görev yapmış olarak, görev yapmış olan birisi olarak çok iyi biliyorum ki cemevlerimiz istediğimiz koşulda değil, istediğimiz kurumsal yapıda değil. Üstadım der ki kadro sıkıntımız var. Evet var. Ama o kadrolar hiç gelmez. Neden biliyor musunuz? O koltuğa oturanlar orayı bırakmadığı için gelmez. Altta birileri olmadığı için değil. Ben size cemevlerinde otuz yıllık başkanlık yapanları söylerim. otuz beş yıllık kurumlarında idarecilik yapanları söylerim. Onlar bırakmadıktan sonra o kadrolar gelmez. Benim yerim dolmaz anlayışı o kadar bir egemen olmuş ki. Ve her cemevi açıldığında benim yüreğim çırpar böyle, kıpırdar. Ne güzel derim ya. İnançlarımı yerine getirebileceğim bir fiziki mekana kavuşuyorum. Ama diğer taraftan korkarım.
İnsanların en zayıf şeyleri bazı gelenekler. Cenaze bunlardan birisidir. Özellikle İslami dayatma bunu yaparaktan insanların duygularını sömürmektedir. Yazar arkadaşlarıma tehdit ediyorum, özür diliyorum onlardan. Şuradaki arkadaşlarımız hemen hemen hepsi de entelektüeldir. Hepsi de en az on beş yirmi tane kitap okumuştur. Şu andaki konuştuklarımızı hepsi de biliyor. Bizim yapmamız gereken entelektüel yazarlar olarak, dedeler olarak, pirler olarak burada bir program hazırlıyorsa editör, arkadaşlar konu şudur. Herkes kendi çalışma programını ne yapması gerektiğini bir fizibilitesi, fizibilitesini hazırlasın. Şunları, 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 şunları yapmak istiyorum. Hep beraber tartışılır. Hangisi olabilir, hangisi olamaz. Yoksa bizim burada tahlil yapmamızın hiç gereği yok. Biz eski geleneklerimizin bazı kısımlarını almamız gerekir. Bakın çok basit bir örnek vereceğim.
Biz eskiden şimdi bir toplumdan rızalık istenir, bir gelenekte, cenaze geleneğinde. Yolda, doğada rızalık istenir. İndirirken topraktan rızalık istenir. Çünkü toprakta indikten sonra can bedenden ayrılır. Sünnilerin telkin dediği kavramda bu defa da can bedenden rızalık istenir. Yıllarda taşıdığı için yıkamamızın sebebi de odur. Bakın yolda indirirken tabii çok basit bir şey söyleyeceğim. Biz yolda indirdik. Eski dedem, anne tarafındaki dedem kardeşi bu işi yapar.
Bu e, Alevilik Cemevlerini Kültür Bakanlığı'na bağlama hikayesi buraya nasıl geldik? Bu birdenbire mi oldu? Yani e, yatıp kalkıp birdenbire biz böyle mi yapacağız dediler. E, öyle değil. Biz aslında e, Alevilerde e, ya da bizim kurumlarımızda hep böyle bir şey var. Bir şey olur olur, son noktaya gelince ya niye böyle oldu deriz. Aslında bunun işaretleri böyle olacağı çok önceden belliydi. Ee, şimdi kütüphanede tabii e, ben çalışırken orada ilginç bir rapor e, buldum. E, bir taslak rapor daha doğrusu. E, bin dokuz yüz altmış bir yılında e, hazırlanan bir taslak rapor bu. Daha sonra e, ki taslak raporu hazırlayan Devlet Planlama Teşkilatı, daha sonra işte her beş yıllık kalkınma programı hazırlanıyor. Sonraki beş yıllık kalkınma planına da yer verilmiş e, bu rapor, ama biraz daha diline dikkat edilerek, üslubuna dikkat edilerek. Şimdi o raporda, bin dokuz yüz altmış birdeki raporda şöyle deniyor, taslak raporda, e, Doğu ve Güneydoğu ile ilgili kültürel e, çalışmalarla ilgili e, bir rapor bu, taslak rapor.
Ee, mesela şurada bir tane e, şey var, e, olay var, bir anı var. Devlet bir program düzenliyor. Kısa yazacağım, biraz zamana şey yapmak için detaya inmeyeceğim. Şimdi Halk Eğitim Müdürü bir köyde, bir Alevi köyünde bir program yapıyor. Muhtarı çağırıyor, bize diyor bir sofra hazırlayacaksın. Devlet yapıyor. Kaymakam var, Milli Eğitim var, Halk Eğitim Müdürü var bu işin içerisinde. Başım üstüne, zaten bizimkiler de devlete muhtaç. Böyle bir yemek vermek ona bir onur veriyor. Sanki bütün işlerini yapacak falan. Yemeği hazırlıyorlar. Arkasında bir gün önce tabii, yemek hazırlanmadan bir gün önce bir bakıyorlar bir sünni kasap geldi. Hayırdır, neye geldin falan, elinde bıçakları, ya size yardım edelim falan, işte etleri falan hazırlayalım falan. Vatandaş da saf yani. Ya herhalde diyor ki bize yardım etmeye gelmiştir falan. Kesiyor. Sonra birileri, akıllı birileri ya diyor ki bu bir numaradır. Bu devlet bizim etimizi yemiyor. Kasap gönderdi bize.
Tabii o davetin içerisinde ben de vardım, gittim, haberim yok.
Çok daha makbul. Çünkü aydınlığı görüyor e, ve onun felsefesini görüyor. Ama bir Sünni çocuk e, doğduğu zaman e, bir kul gibi doğuyor. Önce babasının kuludur, sonra da büyür, devletin bürokrasinin kulu olur. E, ve erkek kadına hükmeder. E, bizim e, Sünni'de, Sünni'nin kadınlarının gördüğü ezayı, cefayı Alevi kadınları görmemiştir. E, ben bir örnek vereyim. Bir erkek e, iki eşli, soruyorlar niçin iki eşli diyor. E, bana kim hizmet edecek diyor. Biri ölürse öbürü hizmet eder. Ve biliyorsunuz e, İslam devletinde çoklu nikah var, çoklu eş var. E, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana da her ne kadar resmi olarak e, bir eş e, varsa da e, imam nikahıyla çoklu eşler var. E, böyle bir e, durumu yaşıyoruz. E, ben e, dengbej olan bir Kürt kadını Aşefate Maste'yi aldım. E, Aşefate Maste yoksulluklarla büyümüş ve ölen kocasından dolayı dul bırakmayıp çoklu eşle evlendirilmiş bir kadın e, ve Kırşehir Kürtleri içerisinde altmış yıldır halen e, şeyleri okunuyor, ağıtları okunuyor, ağıtları söyleniyor. Böyle bir kadın. Ben burada çok şanslıyım Mehmet Bayrak'ı bulduğum için, bir Kürt tarihçisi. Herhalde bu eksiklerimi, yanlışlarım, hatalarım olan bu kitabı düzeltip birlikte daha güzel bir şey yapacağımıza inanıyorum.
bin dokuz yüz doksan dört sonunda zorunlu olarak yurt dışına çıktım. altı yıl ülkeye gelemedim. doksan beş başlarında, doksan dört sonu doksan beş başlarında İstanbul'da biliyorsunuz bir dergah, şimdiki Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönemin belediye başkanı iken kapatmaya kalkıştı. Yani evet, bir e, Alevi Bektaşi dergahına tahammül edemeyen bir zihniyet, o zamanki Alevi örgütlerinin büyük tepki göstermesinden ve Erbakan'ın, yani partisinin lideri Erbakan'ın da devreye girmesinden sonra bu proje gerçekleştirilemedi. Alevi dergahının kapatılması projesi gerçekleştirilemedi. Şimdi böyle bir konumdayken bin dokuz yüz doksan beşte yurt dışına geliyor. Almanya'da, Berlin'de Offener Kanal diye bir kanal var. Paralı program yaptıran bir kanal bu. Orada programa çıkmıştı. Kendim bizzat izledim. doksan beşte bizzat izledim. O kanala çıkmıştı. Gazeteci kişi, yani televizyonda moderatörlük yapan kişi tabii Erdoğan'ı kurtarıcı sorular soruyor. Ya Sayın Başkan diyor, yani belediye başkanlığı dolayısıyla sizin Alevi düşmanı olduğunuz iddia ediliyor, ne diyeceksiniz?
Haşa diyor. Eller böyle. Haşa. Eğer Alevilik diyor, Ali'yi sevmekse gerçek Alevi biziz. Bir örnek vereyim diyor. Ali Düldül'ün sırtında, elinde zülfikarıyla Hayber Kalesi'ni fethe giderken bir de bakıyor ki namaz vakti geçiyor. Aynen böyle anlatıyor. O zaman saat neredeyse bilmiyorum tabii. Bir de bakıyor ki namaz vakti geçiyor. Allah'tan izin istiyor. Allah'ım zamanı durdur, benim namaz vaktim geçiyor diyor. Allah zamanı durduruyor, düldülden atlıyor. Çöl yazıda namazını kılıyor. Tekrar düldüle atlayıp Zülfikar'ı kuşanıp kafirleri öldürmeye devam ediyor. Eğer gerçek Alevilik buysa diyor, Ali'yi sevmek buysa gerçek Alevi biziz diyor. Benim diyor. Bunu hala tekrarlıyor. Çeşitli yerlerde tekrarladı. Bunu söyledikten, böyle bir anlayışı söyledikten sonra bir şeyin altını özellikle çizmek istiyorum değerli dostlar. Devlet aklı, devlet aklı açık planda red ve inkarcı, gizli planda itirafçı ve kabulcüdür. Altını çiziyorum. Devlet aklı açık planda tüm bu konularda, kimlik sorunlarında ve hakları konusunda red ve inkarcı, gizli planda itirafçı kabul ve kabulcüdür. Naçizane bu konuda kimi, devletin kimi belgelerine, gizli nitelikteki belgelerine ulaştım. Ulaştığım için nedir bunlar? Bir tanesini söyleyeyim. bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Harbi bitiyor. Hükümet toplanıyor, Bakanlar Kurulu toplanıyor. Konuyu tezekkür ediyorlar eski deyimle. İnönü Cumhurbaşkanı. Diyorlar ki ya her ne kadar biz Dersim'le bu Kürt davası davasının kapatıldığını söylüyorsak da aslında Kürt meselesi hala orta yerde duruyor. Biz bu sorunu nasıl çözeceğiz? Bu konuda bir şey hazırlamaya girişiyorlar. Nitekim geçmişte gerek Kürt coğrafyasında gerek Batı'da çeşitli valilikler yapmış. O tarihte Mülkiye baş müfettişi olan Kıbrıs Türklerinden Türkeş'le birlikte bin dokuz yüz otuz üçte T C vatandaşlığına geçen Ahmet Hasip Koylan görevlendiriliyor. Çünkü Rumca, Rusça dahil birçok dil biliyor. Batı dilleri de biliyor.